Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oyunundayım. Neyse, boş verin. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Tamam, hadi başlayalım. Hemen başlayalım. Benim diğer kanalım Arda Ediz kanalım kapandı. Onu söyleyeyim. Pırt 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 oldu. Neyse ya, devam. Squeak squeak. Hemen başladık hemen. Şimdiden bir kill aldım. Şuraya ulti. Hadi ikinci kill. İkinci. Ay be. F şubesi mi? F şubesi mi? Hadi hadi. Vur, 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 vur. Ben bugün çok enerjiyim. Arkadaş. Yendik lan. Çok kolay oldu. Beyler. Bize lan ne vs ya? Vs atacak var mı? Tamam. Kulübe alalım şimdi. Tamam. Devam. Devam. Yeni gelen güncellemeyi sevenler, beğenenler aslında çok kötü. Neyse. Ah ah. Vurma vurma vurma. Vurma vurma. Arthur diye isim mi olur ya ama? Ya Brawl Stars'ıyız, adam gibi yaratıcı ne yapalım? Benim adım mesela Ayda Pro. Oo, ikinci kill güzel. Mama mama. Mama üçüncü kill mama. Mama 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 mama. Vur, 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 vur. Üçüncü kill geliyor. Hadi ah be. Yok, dördüncü kill geliyor. Ah be. Ulan lan El Primo El Primo El Primo El Primo. Oğlum, adamın 53 canı kaldı. Yes, dördüncü kill. Oo, beşinci kill çok iyi. Çok iyi. Hadi hadi hadi. Yeneriz. Şu an. Wow, altıncı kill. Oo, yedinci kill. Bak bak bak. Hop. Hayır.
Uf uf hadi. El Primo işte bu, El Primo. El Primo. Devam. Hoppa, 8. kill. Oo, 9. kill gelir mi? 9. kill gelir mi? 9. kill gelmedi. Ah be, El Primo killimi çaldı. Ulan şu an. Yes, 9. kill. Attım oraya, salladım ultiyi. Hadi. Ah be, öldürün öldürün, tamam. Çok iyi çok iyi. Hadi hadi hadi. Yürü. Tamam, yendik yendik yendik. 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 Yendik, sıkıntı yok. Oğlum ne yapıyorum lan ben? Victor. Victory. Hadi. Abi. Buradan elmas. Açayım mı açmayayım mı? Açtım. Niye açtım ben de bilmiyorum. O. O. Bravo. Ya gelen kostümün ben ta. Ya gelen kostümün ta ben buradan ya gidiyor başka kişilere efsanevi karakter falan çıkıyor. Bana gelene bak. Ender kostüm. Pırt pırt pırt. Lan vur şu. Bram Dimo. Bram Dimo. Adamın adı Bram Dimo. Neyse ben Mortis diyorum. Poco, Poco. Poco, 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 Mort, Poco, Poco. Oh, oh. Allah. Lan. Şu an birinci yok, ikinci yok. Tamam. İkinci kill şu an bu. Hayır, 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 hayır. Hayır, vuramadım. Vuramadım. Oğlum yenilmeyin bir dakika lan, ben ne yapıyorum? Vuruyorum. Aldım.
Hadi lan hadi. Oğlum bak, dislike'ı bir yapıştırırım size. Vur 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 vur, lütfen vur. Aldım. Alamadım. Oha! Yu yu yu. Oğlum vuramadım ki adama ya. Yok, yedik gol. Vurun vurun. Ah be. Yedik. Yok ya, yenilebiliriz şimdi. Hadi keşke. Yes! 17 saniye kala. Poco poco poco. Lan! Ya bu ne? Niye öyle bir şey yaptım? Vurun lan. Salın beyler. Hadi. Yes, iki kişi birden. Çizmen. Çizmen. Neyse boş ver. Çizmenler kal. Hayır. Olamaz. Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Olmadı ama bu. Yok ya. Ya öf ya. Karşı tarafta bir tane Mortis çok yordu beni. Mortis. Ringara be lan. Mortis dedim, yine Mortis geldi karşıya. Vur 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 vur. Oha oha, yeni gelen karakter almış hayvan. Yeni gelen karakter nasıl lan? Neyse, videonun sonunda denerim. La vur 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 vur. Oğlum bu ne? Oha, bir dakika lan, yeni gelen karaktere bakacağım. Çok merak ettim. Bu mu? Ali. Bakayım. Wow. Şöyle eğitim alanına gireyim bakayım.
Suyun üstünde böyle vuruyor. Ultisinde görünmez olabiliyor. Video bu kadar. Pir pir.